Beşinci soru. Tanımlı olmaları koşuluyla yukarıdaki öncüllerde verilen eşitliklerden kaç tanesi her alfa değeri için doğrudur? Şimdi öncülleri tek tek inceleyelim. Birinci öncülde kosinüs eksi pi bölü 2 eksi 2 alfa var. Kosinüs çift fonksiyon olduğu için bunu içerisine eksiyle çarparak da aynen yazabilirim. Yani bu aynı zamanda kosinüs pi bölü 2 artı 2 alfaya eşittir. Şimdi inceleyelim. Pi bölü 2 olduğu için isim değiştirdi. Sinüs 2 alfa oldu. İşaretine bakalım. Pi bölü 2 artı alfa ikinci bölgedir ve ikinci bölgede kosinüsün işareti eksidir. Dolayısıyla eksi sinüs 2 alfa oldu. Birinci öncül doğru. İkinci öncüle baktım. Sinüs alfa eksi pi bölü 2 diyor. Sinüs tek fonksiyon olduğu için bunu eksiyi dışarı atıp içeriye eksiyle çarparak yazabilirim. Yani eksi sinüs pi bölü 2 eksi alfa olarak yazdım. İçeriye eksiyle çarptım. Eksiyi de dışarı attım. Şimdi eksi sinüs pi bölü 2 alfa eksi alfa. Önce sinüs pi bölü 2 eksi alfayı bulup başına eksi yazacağız. Pi bölü 2 olduğu için isim değiştirdi. Kosinüs alfa oldu. Pi bölü 2 eksi alfa 90 dereceden geri gelmektir. Yani birinci bölgedir. Birinci bölgede işareti pozitif. Ama başında eksi olduğu için bu eksiyi yazıyoruz. Eksi kosinüs alfa oluyor. İkinci öncülde doğru. Üçüncü öncüle baktım şimdi. Sinüs 3 alfa eksi pi verilmiş bize. Sinüs tek olduğu için, tek fonksiyon olduğu için eksi sinüs dedim. İçeriye eksiyle çarpıp yazdım. Pi eksi 3 alfa. Açım pi olduğu için isim değiştirmedi. Bu sinüs oldu. Sinüs 3A oldu. Şimdi işaretini inceleyelim. 180 dereceden geri gelmek demek ikinci bölge demektir. İkinci bölgede sinüsün işareti pozitif. Ama başında eksi olduğu için eksiyle artıyı çarptım. Eksi sinüs 3 alfa oldu. Üçüncü öncül doğru. Dördüncü öncüle bakalım şimdi. Kosinüs alfa eksi 2pi verilmiş. Kosinüs çift fonksiyon olduğu için eksiyle çarpıp da aynen yazabilirim. Yani 2pi eksi alfa yazabilirim. 2pi olduğu için isim değiştirmedi. Kosinüs alfa oldu. İşaretini inceliyorum. 2pi'den geri gelmek demek dördüncü bölge demektir. Dördüncü bölgede kosinüsün işareti pozitiftir. Yani dördüncü öncül yanlış oldu. Beşinci öncüle bakıyoruz son olarak. Tanjant alfa eksi 3pi bölü 2 verilmiş. Tanjant tek fonksiyondur. O yüzden eksiyi dışarı atıp içeriye eksiyle çarpıyorum. 3pi bölü 2 eksi alfa oldu. Şimdi 3pi bölü 2 olduğu için isim değiştirdi. Kotanjant alfa oldu. Zaten burada bize eksi tanjant alfa verilmiş. Dolayısıyla 5. öncülde yanlış. Kaç tanesi doğrudur diye sormuştu soru. 1, 2, 3 tanesi doğrudur. Cevap C şıkkı.